Dostlar selam. Bugün ikinci el konsol cihaz alırken nelere bakmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Hem dolandırılmamak için hem de beklenmedik sıkıntılarla karşılaşmamak için ben neler yapıyorum? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Başlamadan önce de bu tarz teknoloji, oyun konsolları, el konsolları, alınır mı alınmaz mı gibi videoları seviyorsan kanalıma abone olabilirsin. Desteklerin benim için önemli. Bu kanalı yeni açtım. Yavaş yavaş büyütüyorum. Dostlar şimdi şu şekilde anlatacağım. Benim en önemli baktığım şeylerden birisi fan sesi. Çünkü özellikle PlayStation gibi ya da Xbox gibi büyük ev konsollarını alıyorsanız fan sesi çok önemli. Eğer cihazın çok uğultulu bir fan sesi varsa cihaz çok yıpranmış olabilir. Özellikle sonrasında pis yanmaları, bu pis yanmaları dediğim şey güç kartı ile ilgili problemler oluyor. Benim PlayStation 5'imde başıma geldi. PlayStation 5'imi aldıktan sonra birkaç ay sonra bu tarz bir problem yaşadım. Bu tarz bir problemin tabii ki sadece fan sesiyle ilgisi yok. Hani evde giden ani elektrik gidimleriyle, yani gel gitli elektrikler oluyor biliyorsun, elektrikler kesiliyor falan. Bununla ilgisi var. Ancak fan iyi bir şekilde çalışmadığı zamanda da pis yanmaları gözükebilir veya cihazda başka problemler gözükebilir. Oyunlar tam açılmaz, işte birdenbire kendi kapatır. Özellikle eski cihazlarda PlayStation 3, Xbox 360 gibi cihazlarda bunlar görülebiliyor. O yüzden fan sesi çok önemli bir şey. Bir de çok uğultulu çalışta bazen helikopter sesi gibi çıkarıyor fırr diye falan. Ve böyle çıkarınca da insan oyun deneyimini de olumsuz etkiliyor. Mutlaka kulaklıkla oynamanız gerekiyor. İşte ya benim cihazı satarken veya bir daha ya bunu satabilir miyim şimdi yani çok tuhaf bir fan sesi var falan diyorsunuz ve bir daha satmaya bile yanaşmıyorsunuz. Bu en önemli şeylerden birisi. İkincisi en önemli şeylerden birisi tuşlar ve drift problemi. Tuşlar derken şu, özellikle mesela PlayStation Vita şu an elimde. Bakın bunun yandaki tuşları çıkmıyor. Nintendo Switch gibi değil. O yüzden PSP gibi, PlayStation Vita gibi eski cihazlarda bu tarz bazen tuşlar çalışmıyor. Sert basmanız gerekiyor. Bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Bunların tekrardan değiştirilemediği tamir gerekebiliyor ya da başka bir şey. Bunların hepsi de masraf. Alırken o yüzden bunları net bir şekilde satıcıyla konuşmanız gerekiyor. Bir de dostlar şunu unutmayın derim. Satıcının neden sattığını da bunu konuşun. Yani ikinci el bir cihaz alıyorsanız ben hep öyle yaparım. Ya kardeşim niye satıyorsun? Yani yeni bir cihaza mı geçtin? Falan fistan. Ha tabii ki bu çok sorgulamak gibi geliyor ama bu sizin için önemli bir şey. Kafanızda bir problem kalmaz. Bir güven inşa etmiş olursunuz ve alırken de kafanız rahat alırsınız. Yani tabii ki herkes doğruyu söylemez. O da başka mevzu. Ama hiç yoktan siz kendi kafanızı rahatlatmış olursunuz ve bu şekilde bir yöntem izlemiş olursunuz. Bu bence güzel bir şey.
Bazen dokunmatik yüzeylerde sıkıntı çıkıyor. Mesela ben bu PlayStation Vita'yı alırken çok korktum. Şu arka kısımları mesela eski cihazlarda, dokunmatik cihazlarda bunları da iyi bir şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Hatta şu cihazımı elime alarak. Drift problemi. Drift problemi çok gözüken bir şey. Mesela PlayStation DualSense'de çok gözükür. Drift problemine mutlaka bakın. Peki drift problemi nedir? Zaten biliyorsunuzdur. Böyle koyduğunuz zaman bazen yer sola kayar, saçma sapan davranır. Bu tabii ki çözülebiliyor bu da. Hani biraz tamir ücretiyle ama gördüğünüz zaman moraliniz bozulmasın diye söylüyorum. Bilginiz olsun. Hani bu da bir masraf gerektirebilir. Aslında bu drift'i çözen firmalar oldu. İsmini hatırlamıyorum ama bir mekanizma kullanıyorlardı. Bazı firmalarda artık yavaş yavaş bu drift problemi hayatımızdan kalkacak. Ancak hala eski cihazların birçoğunda çok sık yaşanan bir problem. Bunu da bilin derim. Onun haricinde peki ikinci el cihaz alırken, bir konsol alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bir şeylerden birisi CD'li. Mesela eski cihazların birçoğu zaten CD'li. Bu CD okumuyorsa bu da size çok büyük bir sıkıntı çıkarır. Özellikle koleksiyonluk değeri olan cihazlarda hani CD okuması çok büyük bir sıkıntı. O zaman cihazınız resmen çöpe gider. Bunu da iyi bir şekilde bakın. Bazen bazı CD okuyucular bozuk oluyor ve bunları tamiri de çok pahalı ve zor olabiliyor, zahmetli olabiliyor. O yüzden mutlaka ilk kontrol etmeniz gerekenlerden birisi olsun. Yani bazen şey zannedebilirsiniz ya CD mi çizik acaba, ama bazen CD çizik olmuyor. O konsol içerisindeki CD okuma yerinde sıkıntı oluyor. Bu da çok büyük sıkıntılı bir durum olarak söyleyebilirim. Bunlar da ilk bakmanız gerekenlerden birisi. Bir de cihazın içinin açılıp açılmadığı. Tabii ki eski cihazlarda bunu görebilirsiniz. Artık bozulmuştur, tamir görmüştür falan ama gene de cihazın içi açılmadıysa bu çok büyük bir artı. Özellikle uygun fiyata bulduysanız hem de içi açılmamış bir cihaz mükemmel bir şey. Genelde çok söylenmeyen bir şey var ama ben başıma geldiği için anlatayım. Ben genelde şöyle göstereyim. Türkiye adaptörü kullanıyorum. Diyeceksin bu ne işe yarıyor? Yani gidip dönüştürücü de alabilirsin. O şekilde de kullanabilirsin. O şekilde de kullandım. Bir deneyim oldu. Ondan bahsedeceğim. Ben dönüştürücüyle kullanırken bir keresinde böyle sigorta attı. Yani elektrik işlerinden anlamam ama hatta bir kere de 2-3 kere oldu bu başıma geldi. Biraz baskı yaptığınız zaman bu dönüştürücüyle beraber doğru takılmadığı zaman sigorta attırma problemleri oluyor. Veya işte Türkiye adaptörle kullanmak bana her zaman için daha güvenli geliyor. Yani bu şekilde bulduysanız bu da bir artıdır. Tabii ki çok fazla fiyatını yükselttirecek bir artı değil ama ben işte Nintendo Switch 2 alırken cihazımı, hani bunu bu şekilde gelmesi ki bilmiyordum. Ben muhtemelen şey gelir, yani yabancı priz gelir diye bekliyordum. Bu prizin gelmesi benim için çok büyük bir tesadüf oldu ve çok da mutlu oldum, öyle söyleyeyim. Çünkü o yaşadığım kötü deneyimlerden sonra, ki muhtemelen benim hatam da vardır ama o yaşadığım kötü deneyimlerden sonra bunun gelmesi ilaç gibi oldu. Benim şu an aklıma gelenler bunlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.